Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic Advance iki oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümüne hoş geldiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone olduysanız bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bunların hepsini yapmışsanız videoya geçiyoruz. Arkadaşlar öncelikle ismimizi yazalım. Ve oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada bu oyunda yeni bir karakter var arkadaşlar. İsmi de Cream, Tavşan Cream. Ve Sonic olarak oyuna başlayalım.
Sonic. Three, two, one, go!
Arkadaşlar bu arada yine Air Dash ve anlık kalkanı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki oyunda özel saldırının tamamını etkinleştirebilmek için iki kez B tuşuna basmak zorunda kalıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu oyunda sadece bir kez B tuşuna basarak özel saldırının tamamını etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve A tuşuna bastıktan sonra B tuşuna basarsanız Sonic tam anlamıyla bir top gibi sekecektir. Ve eğer yanınızda bir düşman varsa zıpladıktan sonra A tuşuna basıp hücumlu saldırıyı etkinleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu düşmanlar için oldukça ölümcüldür. Bosslar hariç. Ve arkadaşlar bu oyunda özel halkalar var. Bu özel halkalar da sizin özel yerlere girebilmenize yardım ediyor. Özel halkaların yerlerini öğrenebilmek için videolarımı izleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar eğer yay gibi zıplatan araçlardan zıplarsanız bu esnada R tuşuna basarsanız karakter yönüne göre sizi ittiriyor. Ve eğer yukarı artı R tuşuna basarsanız yukarıya doğru yükseliyorsunuz. Ve eğer sağ ya da sol tuşu artı R tuşuna basarsanız dönen tekme atıyorsunuz.
Ve bütün özel halkaları topladık arkadaşlar. Ve özel yere girdik arkadaşlar. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar burası biraz zor. Ben şimdi tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar üç yüz tane halkayı topladık. Ve şimdi robottan kaçmalıyız arkadaşlar. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti arkadaşlar. Ve birinci özelliğini tamamladık arkadaşlar. Tabii ki birinci kaos zümrütünü de aldık. Ve ikinci bölüme geçtik.
Three, two, one, go!
Arkadaşlar bu yer size bir yerden tanıdık geldi mi? Ve şimdi boss'a geldik arkadaşlar.
Ve şimdi boss'un pinch moduna geldik arkadaşlar. Ve boss yendik arkadaşlar. Şimdi Doktor Eggman kaçıyor. Ve Cream bize geldi. Kulağının üstünde de en sevdiği arkadaşı Chao var arkadaşlar. İsmi Cheese. Chao o canlı ırkı. Ve diyor ki arkadaşlar, vay canına, sen ünlü bir Sonic değil misin? Beni kurtardığın için çok teşekkürler. Ne kibar kız. Sonra görüşürüz. Ve bir daha yakalanma. Ha, bir saniye. Annem hala belada. Ona yardım etmem lazım. Ve şimdi Cream olarak oynayabilirsin diyor arkadaşlar.
Three, two, one, go!
Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonra geldik. Bu tarz için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma zaten abone olduysanız yükleyeceğim yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.